Swara, herkes 20'si ile 25'i arasındaki gezini yanlış anladı.
Yanlış anlamadık biz Sanskar. Neden rahat durmuyorsun sen? İkisine de kendin için bir şeyler aldırmışsın. Baksana şuna. Açıkça yazıyor işte. Bay Lakshya ve Bayan Swara Maheshwari. 20-25 Manali. Yine de...
Ama o kağıttakiler yalan anne.
Kağıtta yazanların hepsi doğru Sanskar. Asıl yalancı olan işte bu kız. 20 ile 25'i arasında gidecekmiş işte.
Ama anne bak.
Aması falan yok. Bu kıza çok güvenmiştim. Asla yalan söylemez demiştim. Bu yüzden bana Lakşya'yla sadece arkadaş olduğunu söylediğinde ona inanmıştım.
Hayır abla. Bu zamanda arkadaşlık kalmadı. Bunlar rezilliklerini böyle saklıyorlar işte. Bu kız iki oğlumuzu da almış, bir güzel parmağında oynatıyor işte.
Sen ne dediğinin farkında mısın anne?
Ne oluyor Swara? Sanskar'la arkadaş olduğunuzu söylemiştin. Ve sadece Ragini için burada kaldığını. O zaman bu olanlar ne?
Hayır Lakşya. Sen Swara'ya bir şey soramazsın. Swara Sanskar'ın karısı. Ona hesap sorma hakkı sadece Sanskar'ındır.
Ne kocası be abla? Bu kız kocasının kardeşiyle geziye çıkmayı planlamış resmen. Bu nasıl iş böyle?
Anne lütfen.
Sen sus. Sana sormadım. Hemen söyleyeceksin bana. Madem Lakşya'yı bu kadar seviyordun, onunla birlikte olmayı istiyordun, neden benim oğlumu bırakmadın?
Cevap ver Swara. Sana bir şey soruldu. Ve eğer bana bir cevabın yoksa...
Nereye gidiyorsun? Sana sorduğum şeye cevap ver.
Peki neden kimseye gerçeği söyleyemiyorum?
Çünkü Swara, eğer onlara gerçeği söylersek bize hemen geri dönmemizi söylerlerdi. Burada kalırsan çok sevinirim. Kalacak mısın Swara? Gitme. Swara, siz burada oturup rahatça konuşun. Ben dışarıda bekleyeceğim. Biliyor musun, Sanskar buraya geldi ama gitti.
Lakşya ile senin kahkahalarınızı duyunca...
Tören tepsim nerede?
Teşekkür ederim. Mutlu Diwaliler.
Swara lütfen, lütfen, lütfen ben gelmeden gitme. Hemen geliyorum. Lütfen beni bekle. Swara, annemle yengem burada olduğunu görmemeliler. Çünkü Lakşya buraya yalnız geleceğini söylemişti.
Swara nereye gidiyorsun? Söylediklerimizi duymazdan gelemezsin. Swara cevap vermen gerekiyor.
Ay bu kız neye cevap verecek Lakşya? Artık kaçacak bir yeri de kalmadı işte. Bu kızın yaptığı kötülükler yüzünden zavallı Ragini de kötü etkileniyor. Bıraksan kim bilir başka neler yapar bu.
Anne!
Boşuna bağırma bana. Baksana zavallı kardeşi onun yüzünden her şeyini kaybedecekti resmen. Zavallı kız hasta ama hala görevlerini yerine getirmeye çalışıyor. Zavallı Ragini sürekli ağlayıp duruyor ama kocası ve kardeşinin arasına asla girmiyor. Neden? Çünkü Ragini hala Lakşya'yı seviyor.
Sen neden?